Ağlamak. Ağlamak.
Alabalık.
Ağlamak. Ağlamak.
Niye uzatıyorsun? Ağlamak.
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 Ahlamak.
Ağlamak. Ağlamak.
Anlamak.
Güzel değil.
Anlamak.
Güzel değil.
Türk.
Güzel. Güzel değil. Güzel.
Yüksel.
Güzel.
Türk.
Güzel. Güzel.
Güzel.
Değil.
Güzel değil. Almak.
Ağlamak güzel değil.
Başka var mı?
Tamam, aynen.
Mak güzel değil.
Ağlamak güzel değil.
Başka ne var hocam?
Doğru.
Hocam süre bitti ya.
Ama güzel değil.
Ağlamak güzel değil.
Ama.